Sayın Başkanım, bundan 5-6 ay önceki mecliste bir konu dile getirmiştik. Yollar malum, Seferihisar'daki yollarla ilgili konu. Siz de bu konuda hatta birçok TEDAŞ'ın, İzmir Gaz'ın, arkasından İZSU'nun çalışma yapacağını, bu çalışmaların bitmeden herhangi bir yol çalışması yapmayacağınızı beyan etmiştiniz. Ben de bu konuyla ilgili hatta defalarca para harcanmamayla ilgili yaklaşımınızdan dolayı da size teşekkür etmiştik. Tabii üzerinden zaman geçti. Şimdi bütün çalışmaların tamamlandığı sokaklar var. Belli yerler var. Şimdi artık hızlıca bunların planlanıp yollarla ilgili çalışma başlatmamızın zamanıdır diye düşünüyorum. Daha önce teşekkür ettiğimiz benzeri bir yaklaşımı sizden bekliyoruz. Çünkü gerçekten sokağa her çıktığımızda sizin de, meclis üyesi arkadaşlarımız da, bizim de, hatta basında da dün yine bir şekilde gündeme gelen Seferihisar İZTAŞ aracıyla ilgili bir konu var. Buna benzer ciddi anlamda şu an Seferihisar yolları ağlıyor, kangren olmuş durumda. Gerekli kurum kuruluşlarla ilgili bize ait olan ya da olmayan yollarımızla ilgili hızlı bir çalışma yapılarak Seferihisar'ın yaz ayları gelmeden mesela Sığacık yolunda geçtiğimiz yıl yapılan ama çökme olmuş yerler var, bölgeler var, asfaltın çöktüğü yerler. Bunlarla ilgili hızlı bir, gerekirse birlikte çalışma yaparak hızlı bir sonuç almamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü artık gerçekten ciddi bir noktada böyle bu iş sıkıntı vermeye başladı. Hızlı bir adım atmak lazım. Evet, tekrar tekrar yapılmasının noktasındaki yaklaşımınızı yine destekliyorum ama artık biten yerlerden hızlıca başlamamızın da zamanı geldi diye düşünüyorum. Hızlıca bunu yapacağınızı da temenni ediyorum.